İstanbul Emniyet Müdürlüğü Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Sarallar olarak bilinen çıkar amaçlı suç örgütüne yönelik yeni bir çalışma gerçekleştirdi. Büyükçekmece ve Bakırköy ilçeleri başta olmak üzere il genelinde faaliyet gösteren ve geçmiş tarihlerde kasten öldürmeye teşebbüs, kasten yaralama, yağma amaçlı tehdit, genel güvenliğin kasten tehlikeye sokulması ve mala zarar verme gibi suçlara karışan bazı şüpheliler tespit edildi. Yürütülen soruşturma kapsamında yapılan teknik ve fiziki takibin ardından suç örgütü üyelerinin yakalanması için yirmi dokuz Nisan'da eş zamanlı operasyon düzenlendi. Baskınlarda sekiz şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Yakalanan şüphelilerin ikamet, işyeri ve araçlarında yapılan aramalarda üç ruhsatsız tabanca ve bu silahlara ait beş yüz seksen fişek ele geçirildi. Suç örgütüyle ilgili yapılan araştırmalarda örgüt lideri Ö K'nin Bakırköy'de bulunan bir arsası üzerine devralmasının devamında iki şahsı bu arsa üzerinden tehdit ederek şahıslara silahla saldırı eyleminde bulunduğu belirlendi. Yine aynı kişinin ve beraberindeki örgüt üyelerinin Küçükçekmece ilçesinde bir arsa sahibi şahsın aracına silahlı saldırı eylemi gerçekleştirdiği kaydedildi. Ayrıca çete tarafından iki bin on altı yılının Temmuz ayında Beşiktaş Nispetiye Mahallesi Nispetiye Caddesi'nde bulunan bir kafeye silahlı saldırı eylemi gerçekleştiren kişilerin söz konusu saldırı sonucu iki kişinin ölümüne neden olmak suçundan faili firar olarak kırmızı bültenle aranan C S, İnterpol tarafından Makedonya'da yakalanarak Türkiye'ye getirildiği öğrenildi. Kırmızı bültenle aranan C S'nin önceki gün sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildiği bildirildi. Geri kalan diğer şüphelinin emniyetteki ifade işlemlerinin tamamlanmasının ardından adli makamlara sevk edilmesi bekleniyor.